Bayram ikramiyeleri de %82 artışla 2000 TL olarak belirlendi. Emekli ve memur maaşları 2023 Temmuz döneminde yeniden artacak. TÜİK'in Mart ayı enflasyon rakamlarını açıklaması sonrası 3 aylık enflasyon oranı belli oldu. Bununla beraber emekli ve memur Temmuz zammı için belirleyici olacak 6 aylık enflasyon için ilk hesap belirdi. Sosyal devlet anlayışıyla hareket eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, vatandaşlar enflasyona ezdirilmeyecek parolası doğrultusunda hükümete talimatını verdi. İlk düzenlemeler en düşük emekli maaşı ve bayram ikramiyeleri için oldu. Ocak öncesi 3500 TL olarak uygulanan en düşük emekli maaşı, yıl başında 5500 TL'ye ardından geçtiğimiz günlerde yapılan düzeltmeyle 7500 TL'ye yükseldi. En düşük emekli maaşındaki artış enflasyon rakamlarının çok üzerinde %114'ü aşmış oldu. Bunun yanında AK Parti döneminde uygulamaya konulan emekli ikramiyesi %82 artışla 2000 TL olarak belirlendi. Böylece 15 milyonu aşkın emekliye Ramazan ve Kurban Bayramı önce olmak üzere toplamda 4000 TL ek ödeme yapılacak. Enflasyonun sabit gelirliler üzerindeki tahribatını ortadan kaldırmak için Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'na taslak çalışma yapması önünde talimatını verdi. Yapılacak yeni düzenleme ile beraber ücretler üzerindeki vergiler yeniden belirlenerek çalışanların gelirlerini artırıcı uygulamalar hayata geçirilecek.